Bu Türkiye değil ha yurt dışımlar. Merhabalar. Yeni bölüme hoş geldiniz. Şimdiye kadar hep Türkiye'den kavgalar ve kazalar derlemiştik. Öyle Türk mi? Başında yaşananları hiç merak ettiniz mi? Devamının gelmesini isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca video sahiplerinin söylediklerini de metin şeklinde videoya yerleştirdim. İyi seyirler. Bana göre sağdaki kırmızı cip kamyonu kes cip kamyonu kesmiş ve onun sola sapması neden olmuş gibi görünüyordu. İlk küçük kamyon sola saptı ve frenlerini kilitledi. İkinci küçük kamyon sola saptı. Ya yani ne diyorsun oğlum ya? Bizim? Bütün olay bunun frenlemesi baba işte buradaki tırın. Önünde ne olmuş onun? Ha bu işte. Şu ağzına sıçan bu ortalığın. Kırmızı yandı. Camaro. Oğlum üçlü kaza yaptı herif ya. Pikaba çarptı mı? Airbag <laughs> mi hepsi patladı bak. Ah be ablam ya. Pikaba hiçbir şey olmadı vallahi. On, into my lane. You goddamn motherfucker <gülüyor> <gülüyor> Gereksiz bir hareket Toyota Corolla'nın önünü kesmeye çalıştığın koca bir pislikti. Geri gitmeye gene çalışan sonunda bunun tehlikeli bir hareket olduğunu anladıktan sonra son dakika fikrimi değiştirdim. <laughs> Videoyu çeken niye geri çek? Abi Amerika'da bir olay falan olduğu zaman insanlar bizim gibi böyle yapmıyor abi. Onlar geri çekilirler, beklerler sonra devam ederler. Öyle bir durum var onlarda. geri geri gittiğinizde arkanızda birinin olup olmadığını görmenin birçok yolu vardı. E mesela geçen gün bana çarpan kral aynen böyle çarptı. Geri görüş kameranızı kullanın, aynalarınızı kullanın, hatta eski moda gidin ve omzunuzun üzerinden bakın. Gerçi o yüksek arabaydı tabi. Nereye dönüyor? Sol mu sağ mı? Abla? Tam slow motion abla izleyeceğim. A abiymiş. Yok kadın değil kadın değil. Patates oldu arabanın önü ya. Basılı tut mantıklıymış lan. Ama çok şey yapıyor. hata karşıdan gelen beyazlı da Oo gelişe bak gelişe bak Oh my God. <laughs> nasıl korktu çocuk ya? <laughs> Oh my god! Whoa! Whoa! What the f Um... Are we, doing? we have to go to police station, police station. Okay. Holy fuck! Hayır sağ tarafı da bomboş. Niye buraya giriyorsun ki? What the fuck? Ax, Max, ne varsa. <laughs> ne <Bunda> kaza yok. <laughs> ya bunlar sıkıcı kazalar baba. Bir de açıklayan oğlum işte ne? You stupid mother. <laughs> ya eğer sağında bir araba yoksa vurmasına gerek yoktu da var belki de. Mi? You stupid mother. <laughs> Yaşlı adam önümde arabayı çekip okul otobüs şoförü olduğunu ve daha iyi bilmesi gerektiğini iddia ediyor.

Görünüşe göre araç uzak şeritte durdu ve arabanın arka tarafı onu bitirdi. Aracın durması için bir sebep göremiyorum ama kazadan önce o kadar yakın değildim, dedi. E evet, dur, sinyal verince ben geçebileceğini düşün. Ama hayır, yani bir noktada durup belki yardım ediyorlardır tabii ama durmak yasaktır belki, tabi yasaktır da. Ne bileyim lan, hani belki de o an inse kurtarsan hayatı kurtulacak insanı yani. Nasıl yardım etsin abi, dursan sana da bir şey olabilir. Yani o zaman kimse kimseye yardım etmesin. <laughs> Çok yolun ortası ya bir de. Hani bir benim aklıma şey girmiyorsa tak geriye geri geri git, git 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 en geride koy baba bir tane oraya hemen hani kaza olduğunu belli edecek şekilde bir uyaracak. Arkadan vuracak.

Aynı yer değil mi lan burası ilçiyle? Of. Ah oh, polis! In front of a cop. Get him, get him, get him, get him, get him. Get him, Go get him. Yes! Sosyal medya toksik. Off my ass, thank you. Baba bu nasıl kamera baba? Hıç. atladı just the red. Patladı. Çıko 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 çıko. Bunlar boktanmış ya. Anlamsız bir cümle olmuş ne oğlum ya bu cümle değil ki. Burada gerçekten kamyonuma çarpıldığını düşündüğüm ama herhangi bir hasar bulamadığım için sanırım olmadığı son derece yakın bir görüşmemiz var. Amına koyayım nasıl bir translate yeteneği bu ya. Nasıl ya? O hasar almamış mı oğlum? Değmemiş mi yani? O video yapan arkadaş var düzelsin normalini. Oh. Oha! <laughs> videomuz bu kadardı dostlar. Hoşça kalın.